Aşk Çıkmazı 2. Sezon 77. Bölüm fragman Analiz. Kabir Ridhamina'ya annesinin onu kurtarmak için hayatını tehlikeye attığını söylediğinden bahsedecektir. Buna minnettarlığını belli edecektir. Bu durumun onda çok az bulunduğunu söyleyecektir. Kabir sana bir şey söylüyorum diye Ridhamina'yı sarsıp onu dinlemesini isteyecektir. Ridhamina'ya yaptıkları için borçlu olduğunu söyleyecektir. Ama annesi hakkında yaptığı suçlamaların kontrolü dışında olduğunu anlatacaktır. Üvey annesi olmasına rağmen gerçek annesinin özlemini hissettirmediğini anlatacaktır. Aslında onun çok sevimli biri olduğunu söyleyecek, bunca yaşananlardan sonra onu affetmesini istediğinden bahsedecektir. Ridhimiya'ya eskiden neden herkesin niyetinden şüphelendiğini söylediğini hatırlamasını beklemektedir. Şimdi aynı soruyu ona soracağını söyleyecek, neden herkesin onun düşmanı olduğunu düşündüğünü öğrenmek isteyecektir. Geçmişi unutup yeni bir hayata başlamıyorsun diye onu yönlendirmeye çalışacak, kıyafetlerini değiştirmesini isteyecektir. Ridhimina ise her şeyi unutup devam edemeyeceğini bilmektedir. Annesinin sırrını bilmenin kendisi için önemli olduğunu söyleyecek, bundan Ragi'nin ölümü hakkında bir ipucu alacağına inanmaktadır. Sandığı güvenli bir yere saklamaya karar verecektir. Odasına saklamaktan vazgeçecek, annesinin orayı mutlaka arayacağını bilmektedir. Nereye saklayabilirim diye karar vermeye çalışacaktır. Annesi ise ona ne düşündüğünü soracak, odanda ne yaptığını bilmediğimi mi düşünüyorsun diye uyaracaktır. Yaşının görme yeteneğini etkilediğini ama yine de her şeyi görebiliyorum diyecektir. Ridhimina ise babaannesine onun başka bir şey olduğunu söylemeye çalışacak ama babaannesi bir şey söylemesine gerek olmadığından bahsedecektir. Her şeyi bildiğini, tartışmaların karı koca arasında normal olduğunu söyleyecektir. Vance ile tartıştın değil mi diye öğrenmeye çalışacaktır. O da doğrulayacaktır. Babaannesi bir şey görmediği için şükredecektir. Ridhimina'ya her ilişkide tartışmalar olacağını, aşk kadar önemli olduğundan bahsedecektir. Her tartışmadan sonra aşkın ikiye katlanacağını söyleyecektir. Kızgın olduğu için kendisini iyi hissetmediğini düşünecektir. Aşık birini incitirsek en çok acı çekenin yine kendimiz olacağını söyleyecektir. Bunun iyi olduğunu, aşkla her şeyin mübah olduğundan bahsedecektir. Bugün iyi değilse yarın iyi olacak diye moral verecektir. Haklı olup olmadığını sorup onay almaya çalışacaktır.